Mastürbasyon kısırlığa neden oluyor mu?
Yani hep derim ya, penis nazik bir organdır.
Oğlum tıbba yeni bir şey buldum ben yine. <laughs>
Peki acaba şu anda biz günde kaç sefer cinsel uyarana maruz kalıyoruz?
Evet güzel, iki üç.
Bir dakika. <laughs> Sevişmek bedava. <laughs>
Partneri olan birisi mastürbasyon yapması normal mi?
Bunu da dengesini bozmamak gerekiyor.
Kendi kendine yeten erkek oluyor.
Daha bence hepsi doğal.
Yatmadan mı yapalım o zaman? Ay hocam öyle bir konuştun ki yemin ediyorum. Şu anda seni Sağlık Bakanı yaptım gitti be. <laughs> Evet, bugün konumuz mastürbasyon. Neredeyiz? Ürolog hocamız Burak Elmaağaç'ın operatör doktor evindeyiz. Sağ olsun bu sefer dedi ki dışarıda üşüttünüz üşüttünüz. Şunu adam gibi evimizde çekelim. Bu sıcacık ortamda da kendisiyle mastürbasyon konuşacağız. Hiç utanmadan başlıyoruz.
Cinsellik rahat bir ortam istediği için. <laughs> Evet.
<laughs> Peki hocam şimdi mastürbasyon. Şimdi bir, herkesin aklında şu soru var. Erkek açısından bu zararlı mı ve kadın açısından zararlı mı mastürbasyon yapmak?
Şimdi aslında mastürbasyon zararlı değil.
Hı hı.
Ondan sonra bununla ilgili birçok hani faydası da var, zararı mı ama zararı e, her şeyin fazlası zarar olduğu gibi burada kontrol edilemeyen durumlarda zarar olur. Ama zaten birçok insanın ilk cinsel deneyimi, ilk cinselliği keşfedişi kendi kendine olur.
Hı hı.
Kendi kendine yapmasıyla. Zaten mastürbasyon tanımı da e, kendi kendine cinsel haz yaşamaktır. Kendi kendine orgazm olmaktır.
Peki bunun fazlası diyoruz da normali ne? Ne yapacağım ben? Bir erkek ne kadar mastürbasyon yapmalı?
Ya bir şimdi kadın konusunda çok uzmanlık alanım olduğu için giremeyeceğim. E, girmem de hani doğru olmaz. E, daha çok bugün erkekleri konuşacağız. E, bir zaten erkeğin hafta iki ya da üç sefer boşalması lazım.
Evet güzel, iki üç. iki üç <laughs> fazla değil mi be hocam?
Yok, e, cinsel organların kanlanması. Tabii bu yaşa göre de azalıyor.
Ha.
Hani özellikle genç erkeklerde mesela yani her gün bile yap, boşalanlar var ve bunlar rahatsızlıkla duymayanlar var. Ondan sonra ama bizim önerdiğimiz hani hem sperm e, üretiminin bir dengesi var. Hem işte cinsel organların ve prostatın olsun kanlanması. Bunların yönünde de e, hafta iki üç sefer boşalmanın faydaları olduğunu biliyoruz.
Haftada iki üç iyiymiş. Peki şimdi o zaman. Şimdi genelde bu özellikle izleyecek genç arkadaşlarımız için de. Şimdi bunu yaparken insanların, gençlerin çoğu sitelere giriyorlar. İşte orada bir porno izleme sürecinde karşı karşıyayız. O zaman burada bunun hani şeyini, doğrusunu nerede tutacaklar? Hani optimalini nerede tutacaklar? Çünkü çok uçta pornolar var, çok saçma şeyler var.
Şimdi e, orada bizim aslında orada duyduğumuz şey cinsel haz ve cinsel uyarıları.
Hı.
Çünkü cinsel uyarıları yani burada bir e, işte cinsel ilişkinin ve boşalmanın aslında beş safhası vardır. İlk safhası bir kere şeydir. Kaplan'ın tanımladığı bir tanımlamadır bu beş safa. İlk başta bir cinsel uyarıların alınmasıdır.
Tamam.
Hatta şöyle e, siz mesela geçen şey yapmıştınız. Günde kaç sefer?
Ne yaptık hocam, dur ya.
Yok. Dur dur dur.
<laughs> <laughs>
Ee, günde kaç sefer reklama maruz kalıyoruz?
Ha evet. yedi bin yedi yüz küsürde.
Ne, on bin falandı.
Normal evet, literatür on bin diyor bizimki de.
Peki acaba şu anda biz günde kaç sefer cinsel uyarana maruz kalıyoruz?
Erkeklere sorsan yetmiş beş bin. Çünkü erkeğe göre her şey bir cinsel uyaran olabiliyor abi. Böyle bir sıkıntı var biliyorsun ki.
Yani şimdi hani eskiden bu özellikle sosyal medyada bir reklam gidiyorsun. Özellikle bizim erkek Instagram'larını biliyorsunuz hani. Hani kadın iç çamaşırlarıyla böyle olan şeyler falan, Reels'lar falan gelir.
Hı. Hı.
Hani orada zaten senin bir kere yönlendirme de var.
Evet.
Bu bir sektör de aynı zamanda.
Tabii pazarlamada da çok kullanırlar.
Pazarlamada zaten hani maalesef hani kadın bedeni üstüne bir pazarlama da vardır.
Yani dondurma reklamı bile kendinden geçen kadın dolu ne yazık ki.
Evet. Yani şimdi bunların hepsi zaten bir uyaran ve sen daha çok da cinsel uyaranı arttırmak istiyorsun. Çünkü arttığı zaman da bu sefer hazın artıyor. Ee, tabii burada şimdi hani mastürbasyonun faydaları ve zararlarını da konuşabiliriz.
Hı hı.
Hatta direkt ben madde madde çıkardım.
Şimdi faydası ne? Bu sperm yap, ürettikçe kalitesi mi artıyor?
Yok, sperm kalitesinde bir şey yok.
Değişim yok.
Değişim yok ama o depolama ve ağrı olsun şey olsun o bir kere sürekli üretim olduğu için depoyu atman lazım zaten.
Ha, orada durmaması gerekiyor sürekli.
Orada durmaması lazım. Ha, zaten orada durursa, zaten sen mastürbasyon yapmazsan zaten gece rüyalanma dediğimiz şekilde vücut kendi atacak zaten.
Hı. Ha, sen istesen.
Buna mecbursun tabii. Bunu
Ha, onda bir suçluluk yaşamaması gerekiyor. Hatta bu şunun göstergesi o zaman. Rüyalanıyorsa demek ki yeterince mastürbasyon yapmıyorsun mu?
kesinlikle yeterince mastürbasyon yapacak.
Oğlum tıbba yeni bir şey buldum ben yine. <laughs> Buna makale çıkartırım ben ya.
<laughs>
S S I Q bir evet.
Şimdi mastürbasyonun ne faydası? Bir kere stres azaltıcı etkisi var. Bu zaten beyinde birçok e, serotonin, dopamin gibi hormonları da yani boşalma uyararak burada zaten bir stres azaltıcı etkisi var.
Hı hı.
E, birçok kişi de bunu bilir hani uyku kalitesini arttırır.
Ha, mastürbasyon.
E, tabii.
Yatmadan mı yapalım o zaman?
Yatmadan mesela yaptığın zaman uyku kaliteni arttırır yani.
Duşu ne zaman alacağız abi?
İşte onun duşu da alırsan daha güzel uyursun aslında duştan.
Güzel, tamam.
Gusül abdestini de alırsan. <laughs> E, cinsel sağlığı destekler.
<laughs>
Çünkü hem insan kendi bedenini tanır ve aynı zamanda e, hani cinsel yaşantıyla ilgili bir bağ kurmaya başlarsın.
Hı hı.
Bu da cinsel sağlığını da destekler.
Güzel.
E, kendini keşfederek de e, partneri cinsel ilişkide aslında bir nevi ön ayakta olur.
Burada hemen bir şey söyleyeyim. Partneri var bir erkeğin. Ve kimi zaman şöyle bir şey düşünce de var. Bunun doğruluğunu ve yanlışlığını. Partneri olan birisi mastürbasyon yapması normal mi? Sanki bu anormalmiş gibi yaklaşıyoruz ama yoksa normal, anormal mi hakikaten?
Şimdi norm, normalde pek önerdiğimiz bir şey değil.
Ha, ben şey diyeceksin diye bekliyorum.
Ama yok.
Normal yapsın diyeceksin diye düşündüm.
Yani yapabilir ama daha çok e, şimdi mastürbasyonu bu sefer zararlarına da girecek olursak buradan da oraya bağlayayım.
Hı.
Bir kere mastürbasyon bağımlılığına girerse vajinal ilişkiyle olan bağı kopabilir.
Aa, nasıl kopacak?
Şimdi şöyle e, Hani elle yapılan mastürbasyon, normal elle yapılan mastürbasyonun vajinaya göre bir e, daha değişik bir boşalma ve haz e, ya da oradaki tensel teması değiştiren bir mekanizması var.
Ha.
Mastürbasyonu elle sıkmayla boşaldığı için burada basınç hissini ara- arıyor. Yani neye alışıyor vücut? O basınçla boşalmaya alışıyor. Vajinada ise sık mastürbasyon yapan erkeklerde bunu görüyoruz. Vajinadan haz almama durumu ortaya çıkıyor. Vajina daha Evet, vajina daha kaygan ve genişleyen bir yapı olduğu için o baskıyı kuramadığı için bu sefer o ileri gelme hareket değil de o baskı hissine alışırsa vajinal ejakülasyon olamama durumları oluyor.
Aa, kendi kendine yeten erkek oluyor.
O yüzden partneri, şimdi partneri mesela bir hastalık geçirdi ya da uygun değil, o zaman tabii hafta iki üç sefer yine mastürbasyon yapabilir.
Hı. Tamam.
Ama dediğim gibi dünya, insan, her türlü bedenimiz bir denge üstüne kuruldur. Bunu da dengesini bozmamak gerekiyor.
Ha, tamam. Ben şimdi şu, partner varken o zaman normal şartlarda sağlıklı bir erkeğin bunu partneriyle yaşaması, mastürbasyon yapması değil.
Kesinlikle.
O zaman haftada iki üç kere partneriyle bunu yaşaması gerekiyor belli yaşlarda.
Evet.
Güzel. <laughs> Harika. <laughs> Alkışlıyorum şu anda. Hocam hayal dünyasını.
Herkes
<laughs> Abi evli adamlar nereye iki üç kere Allah aşkına ya.
o zaman ben şunu diyorum.
<laughs> Şimdi bunu evli dinleyen çiftler hepsi.
Bir dakika. Bunu dinleyen erkekler kadınlarına eğer yapmıyorsa şöyle bir bakabilir.
<laughs> Yani hem kadınlara hem erkeklere burada çok iş dikiyor da ben evli birçok çiftin haftada iki üç yaptığını zannetmiyorum ya belli bir zaman.
Ama ama işte aslında yaptıkları zaman aralarındaki aşk ve bağ da kuvvetleniyor.
Ay hocam öyle bir konuştun ki yemin ediyorum şu anda seni Sağlık Bakanı yaptım gitti. <laughs> Ama gerçek hayatta çok uyuşmuyor gibi geldi. Haftada iki üç nereye yapıyor abi?
Hmm.
Sabahın köründe işe gidecek bu insanlar. <laughs> Bir anda şey ekonomi, domates ne kadar biliyor musun pazarda diyeyim. <laughs> Alakasız yerlere.
Ama <laughs> bir dakika. Sevişmek bedava.
<laughs> Abi bunun enerjisi nereden gelecek ya? Muzu nasıl yiyecek, balı nasıl yiyecek bu insanlar?
Hocam çok kalori yaktırıyor.
<laughs> Bir şey diyeceğim, spor için de çok iyi diyorlar hakikaten.
Evet.
Hakikaten öyleymiş.
<laughs> Biz böyle iki erkek birbirimize.
<laughs> Boş boş konuşuyor.
Aslında şöyle. Mastürbasyon tek kelime özet, özetleyeceksek eee, cinsel ilişkinin fast food'udur. Cinselliğin fast food'udur.
Aa, çok güzel bak, çok güzel söyledin bunu da, çok güzel yaptın.
Çünkü niye? Hızlıca, e, fast food tarzında hızlıca senin açlığını bastırmaktır. Mastürbasyonu hızlıca e, ve kısa bir sürede cinsel dürtülerini bastırmaktır.
Hı hı.
Cinsel ihtiyacını gidermektir.
Süper. Burada bana şey ilginç geldi bu arada, onu söylemek istedim. Şimdi bir erkek o zaman kendi kendine mastürbasyon uzun süre yaparsa belli bir süre sonra normal ilişkiyi o vajinanın alacağı normal haz azaltmış oluyor.
Hazzı azaltmış olur.
Ve ister istemez gitgide mastürbasyona bağımlı hale gelmiş oluyor.
Bağımlı oluyor. Orada e, şöyle mastürbasyonun, burada bir de kavramlar da yanlış kullanılıyor.
Hı.
Travmatik mastürbasyon sendromu var.
O
E, bir de mastürbasyon bağımlılığı var.
Tamam.
Travmatik mastürbasyon sendromu dediğimiz şu. E, mastürbasyonu şey yapma, e, Elle değil de daha bir yerlere sürtünme ya da farklı şekilde yatağa işte sürtünme ya da başka şekilde yani kendi kendine yöntemler uydurarak yapma.
Ha. Bir ara damacana muhabbetleri falan vardı. Hı.
Bu o yüzden normal cinselliğin dışına çıkmış olabiliyor. Ona travmatik mastürbasyon sendromu deniyor.
Hmm. Tamam. Güzel.
Mastürbasyon bağımlılığı ise e, biraz pornografiyle bağımlılık.
Hı hı.
Bu bağımlılığın sonucunda getiriyor. Burada şimdi kişi artık normal cinsel yaşamdan biraz kopup bir sahne izliyor artık. O sahneyi bir üçüncü göz olarak izliyor.
Hı hı.
O yüzden artık cinselliği bu üçüncü gözden görmeye başlıyor. E, eline alışıyor. E, ve bundan sonra da gitgide oraya bağımlılık oluyor. Ve bu bağımlılık zaman içinde dopamin, özellikle burada dopamin bağımlılığı ile beraber cinsel oradaki normal e, bir pornografi bile ona yeterince tatmin vermiyor. Daha farklı, daha böyle e, nasıl desem uçlara gitmeye çalışıyor.
Uçlara gitmeye.
Burada sürekli o ihtiyacını beslemeye çalışıyor.
Çünkü dopaminin şöyle de bir özelliği var. Belki onu da şey yapmak gerekiyor. Dopamin böyle hani bir zirveleri var. Belli şey. Belli bir süre sonra o seni tatmin etmemeye başlıyor.
Tatmin etmiyor.
Daha fazlasını, daha fazla, daha fazlasını istiyorsun.
Daha fazlası, daha fazlası.
Ve bu da anladığım kadarıyla bu sefer hani çok uçlardaki porno ve gerçek cinsel hayattaki kopukluğa da yol açmaya başlıyor.
Tabii. Yani orada işte hardcore porno grupları var.
Hı hı.
Ondan sonra birçok şey var. Hani e, birçoğunda hani girdiğiniz zaman bile görüyorsunuz. Çok uçlarda pornolar var ve hakikaten insan bazı şeyleri de bunları nasıl kaydedip de bunları yapmışlar inanamayabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama işte demek ki oraya da talep var ki o şey olmuş.
Ve buna düşerse de bir insan anladığım kadarıyla gerçek hayattaki evet ve oradan bir zevk alma şey kalmıyor.
Gerçek hayattan kopuyor bu sefer. Oradan zevk alma ve cin-, normal bir cinsel ilişki kurması bozulabiliyor.
Anladım. Peki bu mastürbasyonla ilgili doğru bir yöntem falan var mı? Hani bir ara bazı yerlere şey yapmışlar, bunu mutlaka normal kuru bir şekilde yapmayın da belli şeyleri kullan falan fişman gibi muhabbetler doğru mu?
E, tabii o, şimdi şöyle hani e, orada neye zarar? Penisin cildine zarar verebilirsiniz.
Hı hı.
Bir de aşırı sıkarak çok fazla, ya penisi aşırı baskı olur da o geçen programda bahsetmiştik hani kırma olabiliyor. Yani onu hakikaten ben bile hayal edemiyorum nasıl bu, o seviyede bir baskı yapıp da
Hmm. Bu arada mastürbasyon yaparken penisin kırılması bu arada hocamızın bahsettiği, geçen programda bahsetmiştik. Bunu yapabilen, becerebilen erkekler de varmış.
erkekler de var. O kalın o tunika yapısını kırabilenler var. Yırtabilenler diyeyim daha doğrusu. Ee, o şekilde aşırı yani penisinize fazla yüklenmemek gerekir.
Hı hı.
Ondan sonra bunun için işte kaydırıcılar olabilir. Ee, genelde sabun biraz tahriş ediyor. Yanma falan yapabiliyor.
Hı hı.
Ee, hani tabii ki belli bir kaydırıcılık gerekir ki yoksa cildi e, tahriş olur. Ha o cildin tahriş olması da üç dört güne de iyileşir yani. Hani o çok şey değil.
Erkek adamın bir şey olmaz. <laughs>
<laughs> Yok ya o kadar e, yani hep derim ya penis nazik bir organdır. <laughs> Çok yüklenmemek lazım.
<laughs> Bunu bir tek sen diyorsun gibi hocam be.
<laughs> Yok.
Penisin nazik olduğunu dışında tek <laughs> kırmayalım onu falan.
Yok nazik <laughs> nazik. Onları kırmayalım.
<laughs> Peki birkaç tane hurafe var. Bunları hızlı hızlı sorsam.
Evet.
Mesela şuraya not almıştık hocam.
Hı hı.
Mastürbasyon kısırlığa neden oluyor mesela?
Hayır. Olmaz.
Cinsel isteği azaltıyor mastürbasyon.
Azaltmaz. Aksine arttırabilir.
Ama çok yapınca
Orada ama şey işte travmatiğe giriyor orası.
ha, normal haftada iki üç kere yaparsan azaltmaz.
Yani şey travmatik değil mi? Hani sıklığa giriyor. Hafta iki yüz sefer. Zaten o normal bir fizyolojinin devamı.
Yapman gereken bir şey yani.
Yapman gereken bir şey.
Görme kaybı ve zihinsel bozukluklara yol açıyor mu?
Hayır. <chuckles>
Zekayı arttırır mı?
Zeka üstüne yani çok bir şey yapmaz yine.
Bir de sivilce yapar mı? Muhabbeti vardır erkeklerde.
Ya sivilce, testosteron ve hani o dönem hormonal değişiklikle alakalı da yani onunla da ilgili zaten o hormonal sürecin bir parçası o. Ee, zaten o dönemde testosteron zaten yüksek. Ee, ama valla sivilce konusunu dermatologlara da sormak lazım.
<laughs> Bir de dermatolog.
Çünkü
Bir dermatolog bu kadar çarptı, mastürbasyon sivilce yapar mı deyip göndersek ayıp olmaz mı hocam?
yo,
<laughs> Doğal mı bunlar diyorsunuz?
bence hepsi doğal.
<laughs> Doğru diyorsun.
Onlara göre çekirdek de sivilce.
<laughs> Doğru diyorsun.
<laughs>
Şimdi pornodan falan bahsettik, bir de pornonun şeyde de var. Mesela online seks, bu OnlyFans'lar var.
Hı hı.
Sanal seks muhabbetleri var. Bir de böyle bir tarafa iş değişmeye başladı, dönüşmeye başladı.
Yani aslında şöyle, onu şöyle tarif yani daha demin mastürbasyonu dedik, fast food dedik. Aslında o da online eve yemek siparişi gibi böyle. Hani <chuckles> şimdi şöyle, oradaki dopamin hazzı çok fazla.
Yemek sepeti. <laughs> Hı hı.
Çünkü sen sonuçta bir porno izlerken bir sahne izliyorsun. Onun gerçek olmadığını ve o anda hani onun sonuçta bu sektörün olduğunu biliyorsun.
Ve o an o canlı yaşanmadığını biliyorsun.
Canlı yaşamanı da biliyorsun. Diğer türlü canlı olunca sanki ger- yani gerçek bir paylaşıma girmiş gibi oluyorsun orada.
Hmm, zihinsel bir yanlış algı.
Zihinsel bir algın daha da artıyor. Daha sanki ama bu sefer gene mastürbasyon yapıyorsun.
Tamam.
Bu cidden hani bence e, hani bunlar yeni, çok da aslında yeni birkaç sadece makale bulabildim bununla ilgili. Bununla ilgili çalışmalar da daha şu an az. Yani böyle e, sosyal medyada bu internetin geliştiği noktaya biz aslında biz daha yavaş kalıyoruz. Tıp, tıp olarak da hani bilimsel olarak da daha yavaş kalıyoruz.
İnsan olarak. Hmm.
Ve son dönemlerde inanılmaz bir e, sanal seks bağımlılığı var. Artık insanlar dediğiniz gibi bu kadar koşuşturmaca şeyde e, sırf mesajlaşmayla ya da görüntülü aramalarla falan şey yapıyorlar. E, sanal yaşıyorlar.
Bir sanal seks yaşıyorlar.
Ve burada da dediğim gibi hani gene buluşma yok. Bir enerji harcama yok. Daha sedatif bir şekilde uzaktan ten değmeden gene mastürbasyon yapılıyor.
Yine uzaktan o insanın ten tene değmesinin dışına.
Sanki bunun bağımlılığı e, daha şey, daha riskli ve daha ön plana çıkıyor.
Riskli mi?
Ha şunu da söylemek lazım. Bu bağımlılık bağımlılık diyoruz da bu nasıl, ne zaman bu insan bağımlılığa giriyor? Eğer insan bundan rahatsız olup bunu kendi kendine sona erdiremiyorsa artık bağımlı olmuştur.
Hmm.
Ha bununla yaşıyorsa, mutluysa devam edebilir yaşantısı. Sonuçta bir e, ne bileyim bir kalp rahatsızlığı yapmaz. Vücuduna ilgili bir sağlık sorunu da yapmaz.
Kendi kendine yaşadığı bir şey.
Kendi kendine yaşadı. Hani bunu da be- belirtmek lazım. Hani bunu yapıyor dedi bir insan illa bağımlı ya da hani sen hastasın dememek de lazım. Bundan mutluysa da böyle yaşayabilir. Ama gerçek fiziksel olarak bir cinsellik ve bir partnerle beraber olduğu zaman o zaman problem çıkarabilir.
Hmm.
Ve eğer onu da yaşayamaz hale geldiyse, ondan zevk almaz hale geldiyse yine büyük ihtimalle artık...
Tabii ondan zevk almış. E, sonuçta şimdi bu yıllardır e, mastürbasyon yaptı. Ona alıştı. E, bu alışkanlığın sonunda bir evlilik kurdu ve vajinal ilişkiyle olmuyor.
Hı hı.
Sırf bu yüzden biz çocuk yapamıyoruz diye, çocuğumuz olmuyor diye bize gelenler var. İşin altını biraz karıştırınca aslında adamın vajinaya boşalamadığını görüyoruz.
Hmm.
Bunlardan çocuk yapamıyoruz diye gelenler bile var.
Ha, bu da ayrı bir sıkıntı.
Ayrı bir sıkıntı.
Hocam ben çok teşekkür ediyorum ee, Burak hocamıza. Arada programlar çekeceğiz. Aşağıda da yine Instagram adresi de var. Hocamız oradan da sorularınızı yönlendirebilirsiniz. Bila bedel. <laughs> Yine her sene bila bedava seni de kamuoyu doktoru yapacağım abi. Ama şu da çok önemli. Bu konuları hani utanmadan konuşabilmemiz gerekiyor. Bu bir sağlık sorunu kimi zaman. Kimi zaman da aslında cinsellik hayatımızın büyük parçasından biri. Biz genelde bu konuları konuşamamazlık falan yapıyoruz ama bu beraberinde bir sıkıntı olarak da bize dönüyor. Dolayısıyla açık açık konuşulması gerekiyor. Böyle platformlarda bence bu açıdan çok yararlı. O açıdan da verdiğiniz bilgiler için ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bunları açık açık konuşmak lazım ki önümüze bir insan bunlarla e, baş edemediği durumlar olabiliyor. Ne kadar içine kapatılırsa da o kadar bu çözümü bulamamış oluyor. Ben teşekkür ederim böyle fırsatlar için.
Eyvallah. Yalnız hocam da senli benle başlayıp en sonunda böyle resmiyete gelince sizli bizli bir de çok iyi oldu hocam. O zaman mastürbasyon haftada iki üç yapıyoruz.